Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Luna Classic Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Güncel fiyat Klasik'te üç sıfır on yedi bin seviyesinde arkadaşlar. Ee, bazı altcoin'lerde olduğu gibi Luna Classic Coin'de de e, yatay seyirde dar hareketler devam etmekte. E, genelde tabii ki aşağı yönlü oluyor bu hareketler. Bunun sebebi ise Bitcoin'deki geri çekilmeler arkadaşlar. Bitcoin'in kararsız oluşu, yukarı yönlü hareket edemeyişi ki B T C'de bir on dört bin tehlikesi var. on üç bin sekiz yüz elli dolar tehlikesi var arkadaşlar. Bu tehlikeyi de göz önünde bulundurduğumuz zaman Luna Classic Coin'de de e, yine kısa vadede geri çekilme beklentimiz devam etmekte. on altı bin yüz destek olarak ilk seviye, altına gelebilecek bir kırılımla birlikte kapanış doğrultusunda on iki bin sekiz yüz kırk sekiz seviyesini takipte kalacağız. Olur da kırılım gelirse dokuz bin yedi yüz altmış iki seviyesine kadar kısa vadede bir düşüş bekleyebiliriz arkadaşlar Luna Classic Coin'de. Onun dışında on altı bin yüz şu an için önemli destek ve takip edeceğimiz ilk destek noktası. Buradan alınabilecek bir tepki doğrultusunda on sekiz bin altı yüz doksan beş takipte kalınacak ki zaten en son bu seviyeyi denedik. Üzerinde kırıp tutunum sağlamamız durumunda yirmi iki bin yüz, kırması durumunda yirmi beş bin altı yüz yirmi dört seviyesi potansiyel hedef haline gelecek. Yani kısa vadede on altı bin yüzü destek olarak, e, direnç olarak da on sekiz bin altı yüz doksan beşi takipte kalıyoruz arkadaşlar. Kırılımlara dayalı sağ taraftaki destekler bizlerin e, hedefleri haline geliyor. Onun dışında Classic Coin için de söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim dostlarım. Hepinize bol kazançlar dilerim.